Aha öyle en sevdiğim body gelmiş. Oh be, yıllardır bunu bekliyordum. Arkadaşlar premier maçımız 12'sinde. Yani cumartesi, her cumartesi oynanıyor. Cumartesi 7'de var ve cumartesi 9'da var. Futbolist olarak kupaya talibiz. Abi 2073 var, Ekorant'ta oynamak için Bulldog önerim var mı? Ekorant'ta Bulldog alma kardeşim. Ekorant'ta ya Guardian yarım armor al ya Vandal yarım armor al ya da yenilenebilir armor pistol oyna.
Match found.
Bulldog birazcık şey işi.
Go. Let's go.
Çocuk işi. Uyumlusunuz mu? Ya Agi Arseven, Silver 2, Zgoç Plat hadi olsun. Plat Ascendant olsun, Diamond olsun civarda. Civ Immo 1, Max, Pik arar. Ayberk de Ascendant Immortal arası. Nasıl uyumlu olduk? Talisca'nın gol var ya. İşte bundan lazım abi. Her maç bir tane şöyle atsa kafi bize ya. Parasını çıkarır.
Destabilizing. Revealing area. Enemy down. Reloading.
Placing swarm grenade.
Enemy spotted A.
Wait, what?
Ne yapıyorsun oğlum?
Spike down A.
Raptor, backside.
Party's over.
Raptors.
Ya Killjoy gel yarın işe başla ya. You low guys, you both low.
Chill, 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 chill. Under you.
Let me just swipe those biometrics.
Top
Sweet, that went well. All right, same thing this time.
I saw.
About.
They.
I need a gun.
For me when I was so thirsty. Şimdi bakın rakip Raze'in yapacağını söylüyorum veya Reyna'nın. Aşağıdan koş koşa Şerif'le gelecek, buradan cross koyacak. Bir de hook kuracak. Hadi bakalım, bakalım. İyi de ağzıma almam konusundaki yorumlarınızı lütfen bana bildirin. Instagram DM'den.
Inside tag.
3.
Flank.
One vent, one vent.
Vent neresi oğlum? Her yere vent diyor bu çocuk ya.
Planted.
Ha, oğlum çekil önümden.
One enemy remaining.
1 HP.
Oğlum sen niye her yere vent diyorsun?
No charges left.
Efendim?
Sen niye her yere vent diyorsun?
Old habit.
Ben...
Ha. Tamam.
Drop Sheriff, Killjoy. Killjoy, can you drop Sheriff?
Nereye vent dedin sen az önce?
Hiçbir yere ya, ben demedim ona.
Ha, sen de vent demedin mi?
Heaven dedin, heaven.
Oha, ben onu vent diye duydum.
<laughs>
Lotus'ta da mı Heaven dedi acaba da ben onu vent anladım.
Deploying drone.
Komboya bak.
Fives. Rafters, I mean.
One after.
Wanna come back?
Mesela o merminin gitmemesi saçmalık ya.
Ah, you take it, okay.
I took it, I took it. Mid, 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 Killjoy.
Last player standing. Spike down, attacker spawn.
Kitchen.
Ente.
Nasıl ölmedi bu oyunu işte anlamadım. Ross'un rengi yeşil mi? Pembe.
To expect us. Push mid. Come back.
Pembe değil mi arkadaşlar Cross'un rengi?
I can drone insta.
Okay.
Don't overthink it. That's my job.
Take flight.
Turret out.
Two.
Show me a target.
Ooh, my ult's ready. Enemy kill.
I will up.
Ne? Oğlum ben de kafasına tuttum, nasıl ya?
Spike down A.
After.
One enemy
Kapı çaldı bir saniye.
Operator.
Nice shot, Sin.
Race it to the spike sites.
What we do? Sorry, I was not here.
Go, careful, maybe Reyna gonna copy pick.
Okay.
Breaking them. Show me a target.
ROA.
Placing sentry.
I see.
I will up.
Reveal elbow.
Scanning ahead.
One man. Nice.
Biri sola geçti değil mi?
One kitchen.
Placing swarm grenade.
One snowman.
One city, one city.
Dead, orange dead.
Oh my god.
One enemy remaining.
From up above. Drink for me, drink for me when I was so thirsty.
I'm gonna break Killjoy ult. I'm gonna play
Keşke böyle sol tıka basılı tuttuğumuzda bu böyle şey basılı kalsa, böyle sonra sisse patlasa falan, böyle değişik bir animasyon olsa.
Thanks.
I lurk B.
This is going pretty well.
I'm gonna run insta.
Turret out.
Two. Mid side and top side.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Top side and mid side. Mid side. Two, two.
Come back.
Ne dedim ben sana Emre?
All up.
Sen niye peki böyle bir şeye kapıldın, düşünceye?
Nice.
Bunu konuşmamız lazım akşam.
My bad. Timing.
Push it maybe. Bubble up.
I can't.
Hoş geldin Merlin TF'de. Teşekkür ederim.
I have Killjoy ult.
DJ ile nereden tanıştık? Hatırlamıyorum ki. Beni ekledi. Ben de kabul ettim. <laughs> Instagram'dan takip etmiştim.
Last player standing.
Turret out. Fire in the placing swarm grenade.
Nice try bro.
Dead.
Ultiyi ben alsam abi adamı 10 falan vururdum.
City after 25 minutes, I guess.
Bunu konuşalım akşam. Ne dedin canım?
Oraya ultisini ben alsam 10 vururdum adama.
İşte ya hayat. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Maybe we break this turret on make pressure of it. Maybe they need to hold it after.
Bu da e-spor takımından ayrıldım mı? Takımdan ayrıldım. Daha takımdan yani içerik üreticisiyim FUT'ta. E-spor takımında değilim, evet.
Right here.
Bilmiyorum İbo'cum. İlk defa yazdığın gibi bir şey duyuyorum.
Placing sentry. I got the spike. Placing swarm grenade.
In run.
Deploying drone.
Swarm grenade out.
B push.
Ah, turret down.
Yeah.
I'm holding back.
Party's over. Placing swarm grenade.
Shock dart.
Swarm grenade out.
Wall up.
I'm real.
One.
O oğlum. Ya Wonderkid ya.
Spikes down.
I break. Killjoy ult.
Ya of.
You should run.
I am the hunter.
Killed my bot.
Ah balım benim ya.
Half Viper.
Deleted. My
One enemy remaining.
Neyse ele aldırdım.
One HP, one HP. Nice.
Jubilee'ni yaptı, artık seni full time yayıncı olarak göreyim. Niye abi?
Abi ben de tam map'e bakıyordum. Adamı map'ten gördüm.
Lewis'cim hoş geldin. Hoş geldin. Ya hiçbir daha bir şey demedim. Blokladı beni. Ben de ah niye blokladın dedim. Bir şey demedim Allah Allah. Sanki çocuğun anasını avradını küfür ettim, sövdüm.
Keep it cool. That's how you survive.
Right here.
Öldüm ama ya.
Mid side.
Enemy tag.
Elbow, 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 elbow.
One enemy remaining.
Swarm grenade out. Looks like I was smart.
Wonderkid rankı galiba Immo 1. Immo 2 pardon.
If you wanna, we can fake. Hey. But you just go away.
Yeah. Take spike. Viper. I saw Viper go B.
E-spor'a yani bilmiyorum. Ne zaman doğru zaman gelirse o zaman döneceğim.
And Killjoy
Belli bir zaman yok.
Ulti basayım mı ya abi beye?
Basabilirsin.
Yeah, go fake A. I mean, go.
Let's ult B, what do you think?
What?
Let's ult B with Killjoy, then Viper ult, let's use it.
Okay.
They clear the.
No distraction.
Viper. Nice.
Initiated.
Nowhere to run.
Stay behind.
Side, top side. Ya top side'da ne yapıyorsun be babacım? Marjinallik ya. Last to city I think maybe. Abi tier 2'den teklif geliyor da tier 2'de oynamak istemiyorum şu an.
I'm droning him.
Hiç dönmeme ihtimalim var mı? Var.
One enemy remaining.
Hoş geldin bu.
Bot coming back. Snack time.
Can you drop? Viper drop I think is max. Wait, so okay, you can drop also.
Yeah.
Need a drop.
ISO request.
I need a gun.
Can you drop me as well, please? Viper.
Viper drop.
Thanks.
Tier 2 demek yani alt ligde oynayan takımlar demek. Yani VCL'de.
I drone east.
Turret out. I got
Yani liglerde oynayan takımlar tier 2 oluyor.
Show me a target.
Placing swarm grenade.
Placing swarm grenade.
Oğlum ben oraya baktım, kimse yoktu. Nasıl oradan çıktın? Ya. He's maybe still right guys.
Yeah. One back.
One enemy remaining.
Oha, şaka gibi.
I take mid.
Sus lan dedi kul. Sen misin benim ilacım? Na, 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 na. Arkadaşlar bırakın da ben de ona da ben karar vereyim nerede oynayıp nerede oynamayacağımı. Teşekkür ederim düşünceniz için de. Şu an kararım bu yönde. İleride kararım değişirse değişebilir. Tabii ki. Teşekkür ederim ama yine de. Solda yine yüz. Chat bugün soru cevap modunda yok ya chat. Bazen chatim benim değişiyor ya. Benim chatim genellikle susma modundadır da normalde böyle full tam ekran izleme modundadır ama yeni katılan arkadaşlar oluyor. Güzel ki güzel bir şey bu. Kötü bir şey değil. Güzel yani. Büyüyoruz. Cinoli ailesi büyüyor. Her böyle yayıncı kendi chatine bir isim veriyor. Acaba benimki ne olmalı? Cinomastik.
One man, one man.
Bu yine buraya geçmemiştir değil mi ya?
Running A. He's on gen, guys.
<laughs> Cino Komasti.
Someone right I think.
Ay ananın.
30 seconds left.
Ya AWP ile gerçekten oraya mı çıktın ya?
Last player standing.
Daha demin gerçi oradan ES yedi ya. Sadece oraya cross koymuş. Başka hiçbir yere değil.
Flawless.
Takipçilerin bir kısmı için, kısmı bir için gerçekten çok güzel bir Türkçe dedik.
Last round before the switch.
Teşekkür ederiz. Prime cinetçiler. <laughs> Prime cinetçiler. Bilemedim ya. O kadar aklımda bir şey yok ki. Instagram'daki kanala bile boş yapmalık yazdım yani. O kadar.
I'll find them.
Operatörün God olduğumu düşünüyor musun? Evet.
Take flight. Focusing.
Inside kitchen.
Ya his yel. Aha, Reyna ile sarıya geçmiş. 4 kili var. Aa, birazdan kafamı koparacağım, kendi kafamı.
Placing swarm.
Viper Killjoy midde oynuyor. Reyna sarı arkasında round başlıyor.
You should run.
Aa.
Enemy down.
Last player standing. Spike down B.
Cned mi cNed mi? Abi normalde ben cNed diyorum da cNed de desen yargılamam yani.
Switching sides.
Cinnet geçirdim sıcı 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 demeyin. Yeter. Ya da ne bileyim cinet geçirdim falan. Zımış'ın operatörle attığı deathmatch'i gördüm. Yani kötü oynuyor demiyorum zaten de. Zeus'un oynayışını beğeniyorum.
These attacks aren't very professional, huh? Breaking them.
Onu da hızlı kıralım be kardeşim ya.
Show me a target.
Be faster.
Pull up.
Low HP Viper.
Found them.
Spike down A.
One gen.
What's going down?
3.
Minus 55 Viper. Ah. Sağına dikkat lan.
One enemy remaining.
Placing alarm bot. Found them.
Death is cold, friend.
Sağda yine güzel. Sen misin benim ilacım? Na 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 na. Ben kalbimde bir kiracı yerleşeceğim.
Take Guardian еще раз. На. Take Guardian, please.
Я ну погоди, камрад.
Viper take, Viper take.
What?
Okay.
Okay.
This is gonna be fun.
I reveal well.
Revealing area.
Ha, kimse yok.
R on B. One B main, guys. Taking RB.
Yeah. Raise. Raise main.
And stop.
Up.
They don't cross, guys. You can.
Who?
One yellow.
Close
One enemy remaining.
Yikes. That sucks. Everyone makes fun of German efficiency.
Ne sağlık abi.
Sağ ol canım. Cinediyan ne ya? <laughs> Cinediyan.
I reveal belt.
Yeah, B flash.
Ne mi be ya? Oo, faking.
On side, guys, on side B.
Mid side.
Spike planted.
Pushing B, like.
One down.
Under.
Party's over. My ult's ready.
One enemy remaining.
Three.
I have drone.
Last player standing.
Top side. Top mid. Oh.
Abo.
Well played.
Thank you.
Eline sağlık abi.
Gun here.
cNed, I go sleep, I play with you. I wake up, I play with you.
<laughs> I can drop.
Can drop for Viper.
Ay.
Let's go.
I reveal bell.
Blocking sight.
Ay ananın. Olmadı. Güzel oynadım da.
Pull up.
Eğim yetersiz kaldı orada.
40 Sova.
Biraz tracking'im kötü ya. Tracking'i geliştirmem lazım.
Spike planted.
Of. Tracking'im birazcık iyi olsa vuracağım da. Bir kovak indireyim de bari birazcık. Aim training yapak, kovak aim lab.
Still.
Ben kaç? Ben 25 yaşında mıyım? Oha amına koyayım, ölmüşüm ben.
One side.
23 yaşındayım ya. Bu sene girdim 23'e daha.
Top side.
One enemy remaining.
Elbow maybe. 40 or under elbow.
Nice guys, let's go.
Well played Viper.
Ya tracking'e adamı takip etme işte. Onu diyorum.
Match point.
Their winter has come. Bury them.
I reveal belt, I take orb.
27 mi duruyorum? Üzdün. Nasıl 27 duruyorum ya? Bu babyface nasıl 27 durabilir ya?
Revealing area. The hunt begins. There they are.
Mid steps.
Hayır.
So was I.
One enemy remaining. Spike down, attacker spawn.
B main, B main.
Aa! Man I'm dead.
Last player standing.
Hayda, random verdik trolledim diye.
Oh no.
Nice GG guys, thanks for game.
GG.
Defenders win.
Thanks for game.
Oy, güzel maçtı. Hızlı bir şöyle bir el ısındırdık. Oley, 700 RR'a geçtik. Woohoo.